Hey sen, dışarıdaki. Merhaba. Bizler içeride yıllardır yazıyor, çiziyoruz. Bir şeyler üretmeye, kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ama açıkçası pek ilgini çekemiyoruz. Bizim yaptıklarımıza genelde uzak duruyor, burun kıvırıyorsun. Gerçi okumak, görmek isteyen de bulamıyor. Bu da ayrı bir dert. Sonuçta dört duvarın içinde bir de ilgisizlik, görünmezlik fanusuyla kapatılıyoruz. Bu konuda bir değişiklik yapmak ister misin? Hapiste yazılmış öyküler, şiirler, hapiste yaşamı anlatan yazılar, karikatürler, resimlerden oluşan bir kitap çıktı. Kırmızı Işık Rüyası. Bir bak bakalım neler anlatmışız. Sen bu kitabı alırsan belki bir tane daha basılır ve yazıp çizdiklerimiz yok olup gitmez. Sana ulaşmış olur. Bir de çok sevdiğim bir söz var dışarıdaki. Dışarısı da hapishaneden farksız. Bir de korona salgını geldi ve evden çıkamadın ya. Daha çok sevdim bu sözü. Ağzından düşmez oldu. Bir de korona günlerinde mapusluk kitabı çıktı. Hele bir onu al da bak bakalım aynı mıymış yaşadığın. Bak bakalım korona bizi nasıl etkilemiş, buralarda ne olmuş. Evde kalmakla hapiste kalmak aynı mıymış ölç. Her alan kitapla fotoğrafını mı koyar ne yapar bilemem. Ama tek tek yoklama yapacağım. Herkes de göreceğim bu kitapları. Eşe dosta da haber verin. İnsanlar uğraşıp emek verip bu kitapları basıma hazırlıyor. Hiç maddi karşılık beklemeden. Sen de bir tıkla alıver artık. Kendine iyi bak dışarıdaki. Öpüyorum. Görüşmek üzere.